Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Takipçi Ligi'nin tamı tamına bir ayı doldu arkadaşlar. Dördüncü haftanın ödülleri ise şu şekilde, aşağıda görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda bu birinci ay olduğu için arkadaşlar birinci aya özel bir şey yapmak istiyorum. Şu an Takipçi Ligi kazananlarını görüyorsunuz. Umut Arslan, Sefir Bey ve Sefa Eroğlu. Eren Ergin tanıdık isimlerden değil ama onu da dördüncü sırada görmek beni gerçekten sevindirdi. Hepinize mobil uygulamama gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi birinci ayımız olduğu için ben şöyle bir şey yapacağım. Elimden geldiğince hani kusura bakmayın, fazla bütçe ayırmaya çalışıyorum. Eğer burada istediğiniz oyunlardan biri yoksa, hani Takipçi Ligi'nde kazananlardan ilk 3 kişiye veriyorum ben bu hediyeleri. Umut Arslan, Sefil Bey ya da Sefa Eroğlu. Steam'de istediği herhangi bir oyunu 20 TL'yi geçmemek kaydıyla bana iletirlerse onlara o oyunu da alabilirim, haberleri olsun. Hani <clears throat> İlla aşağıdaki listeden seçim yapmak zorunda değilsiniz. Steam'de 20 TL'nin altında herhangi bir oyunu da size alabilirim. Hani birinci ay için böyle bir şey yapmak istedim. İlerleyen zamanlarda belki bu bütçeyi arttırabilirim. Belki her hafta yapabilirim. Tabii ki sizden gelecek etkileşime bağlı. Hani hoş karşılarsanız, usta ben bu listede yok ama şu oyunu istiyorum, fiyatı da budur diye ben hemen size iletmeye çalışırım. Hepinize tekrardan ilgisi için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada Takipçi Ligi'nde hile gibi bir durum söz konusu değil. Puanlarınız asla silinmez. Geç güncellenir sadece. Puan kasma yöntemini ben kontrol etmiyorum. Mobil uygulamamın yapımcısı olan şirket kontrol ediyor arkadaşlar. Onların belirlediği doğrultuda sizler puanlar kazanıyorsunuz. Herhangi bir açığı, bug'ı falan olduğunu da zannetmiyorum. Ki öyle bir şey olursa ve tespit ederseniz tabii ki bana bilgilendirirseniz, bana iletirseniz ben de gerekli yerlere iletirim. Ama böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Hani hızlı puan toplamak için sadece ne bileyim 2,5 dakikalık bir fragman videosu hazırlamışımdır. Onu izleyebilirsiniz. Onu izlediğiniz zaman hani bildiğim kadarıyla bir videodan bir defa puan almıyorsunuz abi. Hoşunuza gitmiştir GTA 5'in fragmanı atıyorum. 2-3 kere izlersiniz, yine aynı puanı alırsınız abi. Dediğim gibi hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ilgi gösterdiği için. Umut Arslan, Sefil Bey ve Sefa Eroğlu hepsi benden daha önce hediye almış insanlar, prosedürü biliyorlar. Facebook sayfama mesaj atacaklar. İstedikleri oyun listedeyse listedeki oyunu, eğer listede olmayan bir oyun istiyorlarsa 20 TL'den <laughs> aşağı olmak kaydıyla o oyunu söylüyorlar bana ya da Steam linkini yolluyorlar. Ben de hemen kendilerine iletiyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Takipçi ligi sıfırlandı. Sizler de şimdi yüklenerek ligde puan kazanabilirsiniz abi. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.